Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bu, şu anki bulunduğum yer iki yıl önce köpeklerin kurt boğduğu yerin hemen hemen üç yüz dört yüz metre yukarısı. O köpeklerin kurt boğduğu yerde de bir tane elma ağacı vardı. Şu an bana beş yüz metre falan mesafesi var ama başında elmalar yine var. Ama bu yıl o elmayı budayacağım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar koyun ikiye bölündü. Şu anda bu tarafa giden biraz az. Yani yüz tane falan önce var burada. Ben çağırırken bana var. Hemen kafasını kaldırıp dönüp bakıyor. Ondan sonra sürünün çok sürünün olduğu yere doğru tekrar dönüyor. Ya şu ilerideki taşların oraya kadar varmıştı. Benim yanıma gitme. Daha koyunun yanına git yürü.
Evet arkadaşlar, işte karınca otu dediğimiz ot bizim burada buna derler. Bu yemyeşil. Ağustos, Eylül geldi. Çok zayıf, cılız bir bitki ama yani koyunu koparması çok kolay. Ama nedense yemyeşil dayanıyor. Susuzluğa iyi dayanıyor bu ot. Baksana da. Şşş, ulan nereye gidecektin ya? Şşş. Vay benim zehirime. Vay oğlum vay. Vay aslanım vay. Hani nerede? Şi nerede? He? Al bakayım. Hani oğlum? Karı bile güdek nerede? Keklikler de arkadaşlar palazlarını çıkarmışlar. Bayağı büyümüşler. Alay vurup gelirler. Yani soruyorlar keklik var mı? Vallahi bu sene yok diyorum yani. Yani avcılar soruyor. Keklik var mı bu sene diye. Yok diyorum ama onlar zaten inanmaz. İşte tek tük ya bir iki kişi var diye öyle geçiştiriyorum ama bizim bu bölgede gerçekten önceden arkadaşlar keklik çoğdu. Şu anda yani az. Avcılar Kulübü artık Konya'nın Avcılar Kulübü başkanı mı olacak? Kimise birisi bu bölgeye kısıtlama getirmesi lazım. Yani benim çocukluğumda at tutmaya giderdik. İşte bahar geldiği zaman, atın işi bittiği zaman atı salardık. Hiç unutmuyorum, öyle bir acıkmıştım ki atın peşinde dolanırken. Şimdiki araba yok, bir şey yok. Belki de altı yedi yaşındayım. İşte şu anki çocuklara bakıyorum. Bizim o zamanlar altı yedi yaşında yaptığımız veyahut on bir on iki yaşındayken İstanbul'a gidip kendi tek başımıza çalışıp her ihtiyacını kendin, kendimiz karşılıyorduk. Şu anki çocuklara bakıyorum, öyle bir şey mümkün değil ya. Sanki Hani bir uçurum varmış. yedi yaşındaydım ben bu dağlarda at kovalarken. Ya ileride karşıdaki dağlarda falan dolanı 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 dolanı. At bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor, bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. O yüzden o zaman görmüştüm, ben hiç o kadar kekliği bizim bu dağda görmedim. Benim dediğim mesela otuz, otuz, otuz iki, otuz üç yıllık mesele. Ama sanki bir sürü vardı ya, ordu vardı. Ama şimdi tek tük. Bu dağda var beş on tane, şu dağda var beş on tane. Onu da zaten av sezonu açıldı mı Antalya'dan, Manavgat'tan, yani size ne deyin söyleyin, her taraftan avcı geliyor buraya. Yani ulaşım iyi, rahat. O yüzden gelen giden çok oluyor. Zehir'im. <clears throat> Babi ile Zehir hiç durmadan dolanıyor. Babi gölgenin üstünde, içinde olduğuna görünmüyor ama Zehir zirveden açtı, tepeden açtı. Artık arkadaşlar havanın şeyi değişti. Şu bunaltıcı sıcaklar gitti. Bak şu anda gölgede hani böyle tam koyunun sevdiği bir rüzgar var. Yani serin, biraz soğuk esiyor. Koyun da döşendi kaldı. Garibim. Zehir daha ileriden geliyor. Babi de işte burada. Garip de burada yatıyor. Bahardan beri buralara hiç gelmediğimiz için otlar sarardı ama içinde yeşil otlar var. O yüzden koyun güzel yaylıyor.
Şimdi biraz sonra tavşan çıkartacaklar bak. Çıkıverdi mi yukarı kaçacak. Babi bak koyunun önünde. Otun içinde görünmüyor kamerada ama. Tavşan çıkardı ayak çıkıverdim yukarı değil. Zehir de yukarıda yüzde seksen yakalama ihtimalleri yüksek. Evet arkadaşlar bakayım şimdi koy, koyun bölündü. Ama bakalım ne tarafı ağır basacak. Bu taraf mı yoksa geride kalan mı? Bak o aranın karınca otu daha güzel herhalde. Bak ben böyle çağırdığım zaman kafasını kaldırıp bakıyorlar. Me kızım, me, me. Dönecek. Daha yemyeşil dağların otu. Yani buralara hayvan gelmediği için, çiğnenmediği için, ezilmediği için biraz daha rüzgarı az alan yerler yemyeşil duruyor.
Garibime baksana da ya. Vay aslanım vay. Bölgeye hakim bir yere oturmuş. Ama biliyor o da. Daha önce burada iki yıl önceki yaşadıkları şeyi unutmuyor. Bu bölgeye geldiğimiz zaman tedirgin oluyorlar. Ey maşallah be. Sanki resmen uyu- uyuyor koyun şu anda. Ee, hani balta girmemiş ormanlar gibi hiç hayvan girmeyen, varmayan dağlarda otun içine çöktü kaldı şuna. Koyunun bir tanesi, iki tane kuzu, bir tane oğlakla karşıda kaldı. Gel. Şimdi bırakacağız. Aynı iki yıl önceki gibi aşağıdan bir yerden çıkıp gelecek. Ha gel, gel, gel kızım gel. Gel kızım gel, gel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Esenoğlu'nun yalağını koyunlar hemen hemen nereden baksanız üçte ikisini içtiler. Yani bu ne demek? Koyunun en az iki yüz tanesi buradan suyu içti, içmiştir. Burada suyunu içti koyun. Artık yavaş yavaş aşağı doğru eğilecek yaylaya doğru. Tabi ne kadar görünüyor kamerada. Otun içinde koyun. Bozot koyunun boyunda. Arkadaşlar şimdi Seyit Ali'nin yaylası Keklicek yaylasına geldim. Burada bir tane arkadaşın yirmi tane koyunu varmış Seydişehir'e. Kesime götürüyormuş. İbo gel bunları bir götürelim diye çağırdılar, geldim. Burada da bir tane sıpa var. Annesi ölmüş bu cihazın. Belli zaten süt. Oy ulan çocuk dişlek sen ya, dişlek sen ya. <laughs> Ya sen dişlek ya. E? <laughs> Hayır hayır gelme buraya, gelme. Gelme gelme. Git şurada da bir resim çekeyim seni. Evet arkadaşlar şimdi Seydişehir'e geldik. Burada yirmi tane kuzu var. Emre arkadaşımız var. Sorkunlu. Burada Seyit var. Kesimhane. Burada bunları kesecekler. Hani anlaşması varmış. Çünkü buraya öyle kendi kafanıza göre getirmiyorsunuz. Daha önceden randevu alıyoruz. Alınıyor. Çünkü daha önce üç kere de ben getirmiştim buraya. Telefonla haberleşiyoruz. Yani buranın sahibi Osman Topaç diyerek geçiyor. Seyit'in sahibi Osman abiyle görüşüp ondan sonra şey yapıyoruz. Getirebiliyoruz kuzuları. İşte evet arkadaşlar buralarda bölüm bölüm. Tabi şu anda herhalde kesimde sıra yok. Mesela burada sıra olduğu zaman herkes kendi bölümüne kuzularını, koyunlarını bırakıp sırası geldiği zaman kesiliyor. İşte burası böyle kesimhanenin girişi.
Aa, burada bir tane de eski Java motoru var. Yani bu motorlara derman gitmez arkadaşlar. Şu an çıkan o son model motorlar falan bunların yanında motor değil. Ama gerçekten sahibi kimse çok güzel bakmış motora.
Yeah.
Vurma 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 vurma.
Adamın kafasına. Geç mutasyon niye alma? Sen amına koyayım. Be. Be. Hadi. Be. Be. Buradayım, burada. Ça. Ça.
Evet arkadaşlar, şu anda Emre arkadaşımızın ahırına geldik. Burası var ya gerçekten on numara. Arkadaşımız hem veteriner. Neydi Emre bunun cinsi? İlle de Fransız mı? Arkadaşlar görüyor musunuz koçu? Maşallahı var. Maşallah tana gibi. İlle de Fransızmış bunun cinsi. Bunu nereden aldın sen Emre?
Bu epey uzun geldi.
Nasıl uzun geldi?
<laughs> Yurt dışı menşeli bu.
E bunu kaç aldın?
Çok.
Nasıl yok?
<laughs> Bildiğin çok.
yirmi var?
Var var, rahat var.
Oo. Arkadaşlar bunu Emre arkadaşımız yirmi bin lira almış. Bak bunun ayaklarını düz.
Hı hı.
O da zarar ver, yani sıkıntı yapar koça. Abi bunun adam dağda görse domuzu vuruyor. <laughs>
Bunu çıkarmıyoruz ya hiç. Burada takılıyor.
Oyuna girdin mi bu?
Tabii canım. Bunu ben uygulamalarını yaptım. Hangisiyle eşleştiğini biliyorum işte. Kışı bekliyoruz artık. Normalde burası
Ahır on numara arkadaşlar. Gerçekten var ya, çok masraf etti arkadaşımız ama on numara ahır. Hem yüksek, yüksekliği kaç metre Emre buranın?
altı otuz.
altı otuz yüksekliği var. Projeli yapıyorsun değil mi sen burayı?
He, proje. Biz onu tutup bir şey yapacağımızda üç dört kişi tutuyoruz. <laughs> Tamam, yaklaşmıyorum zaten. Rahat rahat takıl.
Evet Emre. Bu işe nasıl başladın? Nereden heves ettin? Biraz bahset bakayım.
Bu işe nereden başladı? Meslekten başladı. <laughs> Veteriner teknikerliğinden başladı, zooteknisliğe. Oradan da küçük başa buraya geldik memlekete tekrar. Normalde burada senin ilk ayrımını yaptığın şeyler burada duruyor. İlk kuzuları anneyle ayırdığım yer burası. Burada toplulaştırmanın yeri. Şimdi dağıldı. Kepçe girdi.
Bugün sabah koyun, ondan sonra Seydişehir, mezbaha, kesim derken hani yoğun ve tempolu bir gün geçirdik. Burada da videoyu sonlandırayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.